Dördüncü olarak sem'iyyat, yani sadece Allah ve Resulünün bildirip bizim de bileceğimiz şeyler. Yani Allah Azze ve Celle bildirmeseydi biz bunları bilemezdik. Bunlara sem'iyyat diyoruz. Dördüncüsü işte bu sem'iyyata inanmaktır. Bunlar da on şeyin varlığını tasdik etmektir diyor Gazali Hazretleri. Öldükten sonra dirilmek, hesap için toparlanmak, kabir azabı, münker ve nekir meleklerinin suali, mizan yani amellerin tartılması, sırat, cennet ve cehennemin yaratılmış olması ve imametle ilgili hükümler. İmamet yani hilafetle alakalı hükümler. Bunlar da yine nedir? Dinin temeli, özü, bunlara da inanmalıyız, tasdik etmeliyiz. Hülasa Gazali Hazretleri bu saydıklarımızın tamamı şehadette vardır. İnsanlar şehadet getirirken diyor, bunları bilerek şehadet getirir. Bunlara inanacağına, bunlara uyacağına şehadet getiriyor, söz veriyor ve böylece İslam dinine giriyor diyor İmam Gazali Hazretleri. Yani şehadet getiren birisi bu dört esastan Allah'ın zatını, sıfatlarını, fiillerini bilerek ve sem'iyyata inanarak şehadet getirir, İslam'a girer diyor. Bunların hepsi kelime-i şehadetin içinde vardır arkadaşlar. Yani şehadet kelimesi kuru kuruya tamam işte Allah var, e peygamber de göndermiş, tamam ben buna iman ettim arkadaş demek değildir. İşte şehadetin özü ve özeti İmam Gazali Hazretleri tarafından bizlere belirtilmiş. Bu bizim için çok önemli arkadaşlar. Dine giriş şu iki iki buçuk sayfadan ibaret bizim için. O yüzden bunu çok iyi bilmeli. Tabiri caizse ezberlemeli, yalayıp yutmalı.